Mümin kardeşini düşünmenin fazileti Musâ a.s., Allahü Teâlâ'ya, “Yâ Rab, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ümmetinden bazılarının cennetteki derecelerini bana göster” dedi. Allahü Teâlâ da, “Yâ Musâ, o derecenin hepsini birden kavramaya güç yetiremezsin. Onun en büyük derecelerinden bir dereceyi göstereyim sadece sana. Ben bu derece ile onu bütün yaratılmışlardan üstün kıldım” buyurdu. Bunun üzerine melekût âleminden bir kapı açıldı. Hz. Musâ, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin makamının nurunu ve Allah ile olan yakınlığını görünce nerdeyse kendinden geçecekti. Cenâb-ı Hakk'a, “Yâ Rab, ne ile onu bu dereceye yükselttin?” diye sordu. Allahü Teâlâ da, “Ona verdiğim yüksek bir ahlak sayesinde” buyurdu. Hz. Musâ, “O ahlak hangisidir?” diye sordu. Allahü Teâlâ, “Îsar hasletidir, yani başkasının ihtiyacını kendi ihtiyacına tercih duygusudur. Bu yüce ahlak ile bana kim gelirse ben onu hesaba çekmekten hayâ ederim. Onu cennetin istediği yerinde iskân ederim” buyurdu.